Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Amsterdam Belediyesi Doğu Türkistan adını resmen tanıdı. Amsterdam Belediyesi artık resmi belgelerde ve açıklamalarda Şincan yerine Doğu Türkistan adını kullanacak. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti 14 Temmuz'da yaptığı basın açıklamasında Amsterdam Belediye Meclisi'nin 10 Temmuz 2025'te resmen kabul ettiği Çin hükümetinin dayattığı sömürgeci tanımlamayı reddederek Uygur Türk anavatanı için tercih edilen ve meşru isim olarak Doğu Türkistan adını resmen tanıma kararını memnuniyetle karşılıyor ve takdir ediyor. Zulmü tanıyanlar Doğu Türkistan adını da anar başlıklı önerge, Denk Partisi'nden meclis üyesi Süleyman Koyuncu tarafından sunulmuş ve şehrin 2025 ilkbahar bütçe incelemesi görüşmeleri sırasında 270 numaralı önergeyle kabul edilmiştir. Önerge, Doğu Türkistan adının ardındaki tarihi, kültürel ve ulusal kimliği kabul etmekte ve ezilen halkların kendi kimliklerini belirleme hakkını teyit etmektedir. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Cumhurbaşkanı Doktor Memtimin Ala, Amsterdam Belediye Meclisi'ni tarihin doğru tarafında durduğu için takdir ediyoruz. Bu tanınma Çin'in onlarca yıldır adımızı, kimliğimizi ve varlığımızı silme çabalarına doğrudan bir meydan okumadır. Amsterdam temel bir gerçeği yeniden teyit etti. Doğu Türkistan güç veya propagandayla yok edilemez dedi. Amsterdam bu önergeyi kabul ederek yalnızca ahlaki bir netlikle hareket etmekle kalmamış, aynı zamanda insan haklarına, sömürgeciliğin sona erdirilmesine ve tüm toplulukların onuruna olan uzun süredir devam eden bağlılığını da pekiştirmiştir. Konsey önergesi Çince'de yeni topraklar anlamına gelen Şincan isminin Çin devleti tarafından dayatılan yerli Uygur ve diğer Türk halklarının ulusal kimliklerini, tarihlerini ve vatanlarını inkar eden bir sömürge terimi olduğunu belirtmektedir. Ayrıca Doğu Türkistan isminin derin bir tarihsel ve kültürel sürekliliği yansıttığını ve Amsterdam'daki Uygur toplumu da dahil olmak üzere dünya çapındaki Uygurların büyük çoğunluğu tarafından kullanıldığını kabul etmektedir. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Kültür, Eğitim ve Din İşleri Bakanı ve Hollanda merkezli Doğu Türkistan Milli Eğitim Vakfı Başkanı Sayın Adil Ablimit, bu karar Doğu Türkistan içinde ve küresel diasporamızda, halkımızda derinden yankı uyandırmaktadır. Amsterdam, insan onurunun hak ettiği isimle anılmakla başladığını göstermiştir dedi.
Önerge, uluslararası hukuk ilkelerine ve insan hakları yükümlülüklerine dayanmaktadır. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri ve Hollanda Parlamentosu'nun Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da Uygur Türk dili, kültürü, dini ve kimliğinin silinmesi de dahil olmak üzere devam eden soykırımı ve insanlığa karşı suçları konusunda dile getirdiği ciddi endişelere atıfta bulunmaktadır. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Doğu Türkistan'ın tanınmasının adalet, kurtuluş ve bağımsızlığının ve ulusal egemenliğinin nihai olarak yeniden sağlanması yolunda atılan ilk adım olduğunu yinelemektedir. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, dünya genelindeki hükümetleri, kurumları benzer adımlar atmaya ve politika ve dillerini sömürgeciliğin sona ermesi, insan hakları ve uluslararası hukukla uyumlu hale getirmeye çağırmaktadır. Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, tüm demokratik şehirleri, parlamentoları ve hükümetleri Amsterdam'ın örneğini izlemeye çağırıyoruz. Doğu Türkistan'ı tanımak yalnızca bir dayanışma eylemi değil, aynı zamanda Çin'in devam eden soykırım, işgal ve sömürgeciliğin reddi anlamına da geliyor, dedi.